Oğlum bu adam içmeyecek de ben mi içeceğim amına?
Reis sağ ol.
Baksana dayının şu meme kısmında zaten bidon var.
That's gonna be good.
Ey be aslan.
Hiç de götü yok ha.
Oğlum, evet. Oturmadan daha yemeden geğirdi lan.
Okay. All right. So, so, so now, yeah, I'm here at Jing Fong, you know, Chinatown's finest. And I, I see all this.
Jackie Chan abime bak ya arkada.
Harbi la.
Saçları kazıtmış, gizli gizli takılıyor amına koyayım, uzayana kadar saklamış.
Çok mu izliyor la harbi?
Wait a minute, hold the presses. They got chicken feet. Ooh.
In order. Okay.
ten order.
Yeah.
Yeah, I'm hungry.
You hungry?
Yeah.
Wow.
<laughs> Yarraydık bakış attı bak.
Okay.
<laughs>
And, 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 and let me have a little bit of the uh, roast pork buns while you're at it too.
Yeah.
Here we go. No turning back now. Oh my God, there they are.
Oo.
Oo.
Oha! Yenir la, ayak yenir, ayak ayak.
Oo. <laughs>
Oh.
Daha geliyor ha.
This is the chicken feet, y'all. Oh my God, look at this
Oğlum hiç yediniz mi? Sanmıyorum. Yiyen var mı aranızda ya?
Ben hiç yemedim.
Ben de hiç yemedim. Bu yenmez, kokar amına koyayım ya. on üç buçuk yazdım ya. <laughs> Gerizekalı.
thing. It's really the doggone chicken claw.
Kemikli mi bu acaba lan?
And I'm about to eat it.
Ganalı yemiş lan. Ganalı tadı nasıl? Çok güzel abi. Ya nasıl tadı?
Kanalı ye, şaşırmam vardı kanalı yemesine.
Ganalı yemiştir abi.
Diyordu ya abi sineklere tuzak kuruyorduk. Kavuruyorduk mis gibi oluyor. <laughs>
Dur bakayım tadı nasıl? Güzel yazacak ya Ganalı. Kesin güzeldir bu arada. Bize böyle kötü gibi geliyor ama güzeldir. Ganalı yaz artık ya. Tadını mı hatırlamaya çalışıyorum? Harbi güzel abi.
Harbi güzel diyor.
Allah Allah. D C gelsin oğlum, Allah Allah. Davet mi bekliyor?
I got a whole spread. This looks like about a hundred chicken feet, maybe two hundred.
Gibi abi ya.
But I came hungry though, so without further ado, let's get busy. You know, it don't taste that bad. It tastes like the third part of the wing that no one,
Sıyırıyor mu, küt küt götürüyor mu?
Ben ona bakıyordum. Galiba hepsini atmıyor ağzına ya. Tırnaklara ayırıyor galiba ya. E, evet ke- kem- kemik var, kanat gibi kemirip yiyorsun.
İçinde ya. Kanat gibi ya bu.
not bad. All
Dayı şu mekanda bir de geğiriyi koydun mu respect.
right. <coughs> They like,
Aha dur dur. Bak fenalık geçirmiş şurada.
They're like, hey, are you Badlands Chugs? Uh, why, yes. Oh my God. Oh my God, it's him. It's him. It's him.
Çok tatlı adam bu arada.
How'd you get my number? Oh, I don't know. But it's you.
Sakalı çok komik. Kalemle çizilmiş gibi.
Evet, evet.
Vay amına. Vuracak mı sonunda?
Yalnız harbi bir Kordi'yi andırıyor ya gözleri falan, şöyle bir bakışları.
<laughs>
Baksana şu Kordi'nin o, o hani uyku öncesi bir bakışları var ya.
Evet. Kordi'nin kilolu hali işte.
Aynen.
Biraz böyle tenini açsak kilo verdiysek Kordi.
Bak çiğ köfte sonrası işte.
Done.
Evet, evet.
That wasn't bad. I liked it. Roughly a hundred chicken foot full. Anyway, I love chicken.
Koymadı ya.
Love chicken feet.